Cümleden selamünaleyküm. Arkadaşlar biliyorsunuz İsmi Azam duası var. Ferdun, Hayyun, Kayyum, Hakemin, Adlun, Kuddusun. Şimdi İsmi Azam'da Allah'ın 99 isimlerinden bazıları bu sırlı esmalarla gizli olan dualar. Şimdi bu duaları yaptığınız zaman biliyorsunuz kişinin isteği varsa kabul oluyor. Ama bazıları diyor ki ben işte bu duayı sürekli yapıyorum. Neden benim dualarım kabul olmuyor diyor. Şimdi bunu normal bir şekilde istersen duan kabul olmaz. Örnek veriyorum, bir anne çocuğu olmuyor, bir baba çocuğu olmuyor ve bunun için tüp bebek yöntemiyle aylarca hastaneye gidiyorlar, sürekli uğraşıyorlar, sürekli uğraşıyorlar, mücadele ediyorlar ve bu çocuğun olması için inanılmaz bir derecede bir gayret, çaba sarf ediyorlar. Nihayetinde %80'i, %90'ı da bunun meyvesini alıyor. Samimi, kalpten edilen, gerçek anlamda hissedilen, edilen duaların kabul olmama ihtimali çok zayıf. Senin hakkında hayırlı olsun ya da olmasın, emin ol duan bir şekilde kabul ediyor. Allah ne diyor Celle Celaluhu? Ya Mucib ismiyle ben dualara icabet ederim. O yüzden siz de bir şey istiyorsanız bunu öncelikle abdestli olmak her zaman için çok büyük bir avantaj ve göreceksiniz samimiyetle edilen duaların kabul olma oranı %99.9. Allah'a emanet olun.